E, Mahir Bey'e ben e, dönmek istiyorum. Hı hı. İnsan bir sıfır, iki sıfır gibi güncellemelerden bahsediliyor. Bu kavramları birazcık açabilir miyiz? Bir de bir yazılım uzmanı olarak yani e, insanların bir bilgisayar gibi adeta bu şekilde güncellenmesi e, söz konusu olabilir mi?
Tabii.
E, nedir bu tartışmalar?
E, tabii. Burada e, güncelleme kavramı geçtiği için aslında hepimiz e, bilgisayarlarla iç içe olduğumuz için genel olarak bir bilgisayar yazılımı gibi düşünüyoruz. Fakat burada söz konusu olan güncelleme böyle bir şey değil. Ben konuyu biraz açayım. Ee, öncelikle insan bir sıfır dediğimiz e, kavramı bir tarif etmemiz gerekiyor. İnsan bir sıfır aslında bizim şu an e, mevcut insan ya da modern insan dediğimiz insanı e, kastediyoruz. Burada e, modern insandan bahsederken biraz e, bilimsel olarak bazı şeyleri de söylemek gerekiyor. Çünkü az sonra buna değineceğim. E, modern insan dünyada yaklaşık elli bin yılla yüz bin yıl arasında e, bir süredir var ve e, bu süre tartışmalı, tam net değil ama elde edilen veriler bu yönde. E, bu süre içinde bizim e, şu ana kadar elli bin yıl geçtiğini düşünürsek, en yakın tarihi baz alırsak, e, geldiğimiz konumda hala bir e, zayıf beden ve kas yapısına sahibiz. Yani e, şöyle düşünürsek e, bir çita kadar hızlanamıyoruz. Yani e, veya işte aynı şekilde az önce Şevki Hocam'ın bahsettiği gibi hepimiz zamana yenik düşüyoruz ve ölüyoruz. Ortalama yetmiş yıllık bir ömrümüz var. Ee, Burada ben biraz e, teknolojinin de gerisinde kaldığımızı düşünüyorum. E, Bunun yanı sıra bu e, insanın az önce bahsettiğim özellikleri varsayılan özellikler. Yani bunlar bizim doğumumuzla itibaren gelen, sonradan edinmediğimiz e, varsayılan dezavantajlarımız. Tabii meseleye bu yönden bakmayan arkadaşlar da var. Onlar biraz bunun e, neden dezavantaj olduğu konusunda tartışıyorlar. Fakat neden dezavantaj olduğuna İnsan iki sıfırda değineyim. İnsan iki sıfırda bu az önce bahsettiğimiz İnsan bir sıfırın yani modern insanın dezavantajlarından e, arındırılarak teknoloji ve e, bilim vasıtasıyla zihinsel, duygusal ve fiziksel kapasitesinin e, arttırılması sonucunda ortaya çıkan e, yeni biyoteknolojik insan olarak tanımlayabiliriz. E, bu tanımlama çok net bir tanımlama değil. Bunu e, genelde daha çok toplum bazında ele alan e, insanlar insanlık iki sıfır diyorlar. Fakat bu insan iki sıfır tanımlamasını ben yaptım. O yüzden şu an e, kavramı toparlamak adına e, şöyle konuşayım. Yani mevcut insanın e, Bilim ve e, teknoloji vasıtasıyla e, güçlendirilmesi sonucunda ortaya e, mevcut insanın dışında biyoteknolojik bir insan çıkacaktır. Ve bu insana e, tabii mevcut insan olmayacağı için mevcut insan artık orada olmayacak. İnsan iki sıfır diyoruz. Yani burada kastedilen güncelleme aslında bir yazılımsal güncelleme değil, e, insanın e, görece dezavantajlarının giderilmesi. Burada e, şunu da değinmem lazım. Konunun başında insanın e, teknolojinin gerisinde kaldığından bahsetmiştim. Çok kısa değineyim. E, yüz binlerce yıl önce yaşamış atalarımız, biz onlarla aynı beyine sahibiz. Yani bilim insanları bu konuda mutabıklar. İnsan beyni son yüz bin yıldır hiçbir şekilde evrimleşmemiş. Ve yüz bin yıl önceki atalarımız bugün bizim maruz kaldığımız e, teknolojik gelişmeler karşısındaki en basit örnekle şu an mesela burada çok fazla ışık var ve çok fazla görsel var. yüz bin yıl önceki insan beyni ne bu kadar görsele alışık ne de bu kadar ışığa alışık. Bu mesela bizi fiziksel olarak etkiliyor fakat farkında değiliz. Çünkü sonuçlarını şu an bazı sonuçlarını öngöremiyoruz. Gelecekte öngöreceğiz. Ee, bunun yanı sıra karşımıza e, şöyle bir durum da çıkıyor. Örneğin sosyal medyada e, duyduğumuz bir haber karşısında yüz binlerce yıl önceki yaşayan insanın bir mamut gördüğünde karşılaşacağı stresi yaşayabiliyoruz. Yahut bir aslan gördüğünde savaş ya da kaç, e, en basit insani tepki, biz bunu bir e, tweet karşısında e, yaşayabiliyoruz. Yani yüz binlerce yıl önceki atamız bunu, atalarımız e, aslanlarla yaşarken, bir aslanla cebelleşmeden önce bunu düşünürken biz bir tweetle düşünüyoruz. Bir tweet'e cevap yazmadan düşünüyoruz. Bu bağlamda aslında insan kendi yarattığı teknolojinin gerisinde kalmış durumda ve insan iki sıfıra geçmek e, bu durumda bir ihtiyaç, bir zaruriyet hali. Yani biz şu an mevcut insanla bu kadar veriyle, bu kadar görselle baş edemezken ileride meydana gelecek daha büyük değişikliklerde, az önce teknolojik e, gelişmelerden bahsederken e, çok kısa on beş dakika içinde bile e, onlarca haberden, onlarca gelişmeden bahsettik ve bu gelişmelerin ardı arkası kesilmiyor. Orada bahsedilenler sadece bir haftanın çok küçük bir özetiydi. E, böyle Böylesi büyük devasa gelişmelerin karşısında yetersiz kalıyoruz. Bu yetersizliği de bilim ve teknolojiyle giderebiliriz. Ben bu konuda biraz e, iyimser taraftayım. Yani Şevki Hocam gibi e, teknoloji konusunda teknolojinin insana yardımcı olması gerektiğini ve e, teknolojinin asıl amacının bu olması gerektiğini düşünenlerdenim.
Ne güzel. Toplum beş sıfırda aslında aynı düzlemde, aynı yaklaşımı e, benimsemiş durumda.
Evet evet. Tabii tabii. Tabii. O biraz daha sosyal olarak bakıyor e, duruma.
Evet.
Ben biraz daha insan bazında bakıyorum. E, burada tabii e, Ahmet Hocam'ın özellikle bu konuyla alakalı e, mutlaka söyleyecekleri vardır. Çünkü Ahmet Hocam'ın e, bu insan konusunda e, transhumanizmle alakalı e, çalışmaları var.
Şimdi direkt kendisine Soracağız. Evet, biz de merakla bekliyoruz.
Evet evet.
E, Mahir Bey'in burada söylediği güncelleme kısmı tabii şu an için insan güncellenebilir mi? Çok mümkün değil ama ilerleyen dönemde çip takılması, artık çip takılmaya başlandı yavaş yavaş.
Tabii nö
Bu çiplerin versiyon güncellemeleri, <laughs> yazılım güncellemeleri.
tabii tabii. Yani burada
Dolayısıyla bunlar da aslında bizim gündemimize gelecek. Senin versiyonun ne? İşte sen güncellendin mi? Şu dil eklendi mi? Bu dilde anlayabiliyor musun?
Ama o var, var hala.
Konuşabiliyor musun diye belki. Tabii,
Mesela hizmet
tabii tabii. Şu an
tabii, tabii.
içi eğitimler bunun içindir.
Tabii ki.
Mezun olursunuz üniversiteden.
Aynen.
Sonra bir mesleği yapmaya başlarsınız. Aradan on yıl geçer, beş yıl geçer. Sizi hizmet içi eğitime alırlar. Bulunduğunuz kurum mesela. Bunu devlet kurumları sürekli yaparlar.
Hı hı.
Ve derler ki eğitim güncellemesi. Yani son gelişmeler.
Evet.
Yani bu değişim ve gelişme var olduğu müddetçe insan güncellenecek. Fakat Fatih'in de söylediği şey burada bir sıfırdan, yani modern insandan postmodern ya da işte normal insana, geleneksel insandan post-human'a, yani sonraki insana geçiş, iki, insan iki sıfıra geçiş.
Tabii.
Bu geçiş böyle bir yazılım güncellemesi şeklinde olmayacak büyük bir ihtimalle. Hadi sizi arkadaşlar stüdyodakiler topluyoruz.
Tabii tabii. Burada bir parantez olarak yani teknolojinin gelişmesiyle beraber bu çip
Tabii tabii.
tabii.
teknolojileri, insanlara takılacak çipler, buralarda onların güncellemeleri de söz konusu olacak. Doğru bir insan güncellemesi şeklinde değil ama teknoloji de tıp da çok hızlı ilerliyor ve
Evet, evet. Hı hı.
Tabii tabii hep beraber.
aslında bir süre sonra belki bizim hayatımızın normalleri haline gelmeye başlayacak bile.
Şu an prototipleri var biliyorsunuz.
Tabii.
Örneğin e, Elon Musk'ın e, Neuralink projesi bunun e, bir prototipi, bir denemesi.
Aynen.
E, yani yıllar önce birkaç testini yapmışlardı ama e, son birkaç ay içinde de insanların gözü önünde canlı yayında test e, yapıldı biliyorsunuz ve e, Neuralink gibi e, teknolojiler, projeler bu işin destekleyicileri olacaktır.
Çok doğru.
Özellikle e, rahatsızlığı, hastalığı bulunan insanlar için bu aynı zamanda da bir çıkış yolu.